Ne güzel oynuyorlar değil mi çocuklar?
Hadi gel biz de katılalım.
Ah, o zaman bir dakika şunu da çek.
Hadi. Çek.
Çocuklar bakın, anneniz orada, hadi. Günaydın çocuklar.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Bakın şimdi geçecek bak.
Merhaba.
<laughs> Gelini kucağına niye çocuk verdiler?
Bizim buraların töresidir bu. Çocuklarının olmasını istiyorlar.
Neden güğüme tekme attı?
Ee, evliliklerinin su gibi uzun ömürlü olmasını istiyorlar da ondan.
Peki o yaprak?
Ekinlerin her zaman yeşermesi için, yani kuraklık filan olmasın diye.
Büyüklerinin himayesi altında evliliklerinin ilelebet sürmesi için. Eh, düğün de bitti işte.
Sahi!
Tabii.
Aha. Hadi o zaman çocuklar, hadi gidiyoruz.
Hadi gelin.
Hadi. Ah, şurada durabilir misin Serdar?
Ne var, ne oldu?
Bir şey alacağım da. Bize bir kilo ceviz tartar mısınız? Ceren şu anahtarı al. Hadi.
Hadi. Hadi. Hadi çabuk ol. Hadi. Sıkıştırmasana beni be.
Çocuklar çıkın siz, ben geliyorum şimdi.
Tamam canım. Hoş geldin Füsun Hanım kızım.
Hoş bulduk. Gerçi sen benim elimden kabuklu ceviz bile yemezsin. Ama olsun. Ben yine de çam sakızı, çoban armağanı bir şey getirdim sana.
Niye yemeyeyim ayol? Tansiyonum, şekerim yükseliyor diye yemiyordum bir şey. Ah, hay Allah müstahakını versin. İnsan sevdiğinin elinden zehir olsa yermiş.
Gene gönlümü aldım bakıyorum. Ama hatırım için diye hastalanırsan sonra ben kahrolurum. Sakın hepsini yiyeyim deme, bilirsin cevizin delisi tutar.
Senin ahın tutacağına varsın cevizin delisi tutsun. Ne demiş Yunus Emre? Bir kez gönül kırdıysan, o kıldığın namaz namaz değil.
Bir kez gönül kırdıysan, o kıldığın namaz namaz değil.
<laughs>
<laughs> Oğlum kapıyı kıracaksın!
Kaptan amca! Seni özledim.